Tabii biz gençlere yönelik projeler yapıyoruz. Eğitimle alakalı destekler veriyoruz. Ama bulunduğu lokasyon itibariyle bazı imkanlara ulaşamayan çocuklarımız var. Gezen kantinimiz Büyükşehir Belediyesi'nin ilgili iştiraklerin, Kantinciler Odası'nın destekleriyle, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yönlendirmesiyle de hiç durmadan geziyor ve bir gün o okulda hizmet veriyor. Milletvekilimiz tost bastı. Biz tost ve hamburger dağıttık, ayran dağıttık. Çocuklarımızın ve öğretmenlerin o mutluluğuna şahit olduk. Burada gerçekten çok güzel bir proje gerçekleşti. Türkiye'de bu manada belki farklı girişimler oldu ama en güzeli açıkçası Bursa'daki oldu. Projede emeği olan, katkısı olan her bir kuruma teşekkür ediyorum. Gezen Kantin projemiz durmadan gezmeye devam ediyor.